Koş, koş kızım, koş, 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 koş. Gel, gel, gel kızım. Aferin sana. Yine uçtun, gel. Mamanı vereceğim senden. Gel. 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 Mama da kaliteli ha, problem var. Al. Bugün kaç kere mama yedin ya? Mamaya verdin kendini. Gel. Gel, kuyruğu kesik. Gel, gel. Gel. Ne haber? Tam mama verirken <laughs> ne yapayım? Evden problem getiriyorum. Onu veriyorum. Hadi ye bakayım. Bugün iki kere doyurdum.
Kuyruğu yok ya.
Ya o kuyruğu şey olmuş, kestiler onun kuyruğunu.
Ne olmuş?
Hani şu hastalık meydana geliyor ya. Bak karnı tok yemedi.
Aynen.
Ya tabii her gün mama yemekten bıktı. Senin kediler nasıl?
İyi benim kediler de. Evdeler.
Biraz önce birinin ağzında yara vardı, ona iğne yaptırdım. Şeye, veterinere.
Hangisi?
Güzel surat var ya şurada bir tane tekir cinsi.
Ha.
Bir tane kedi var. Çok güzel ama.
Bizim bahçede duran bir tane var da ona dikiş atılmış. Sen falan mı yaptırdın yoksa?
Yok, onu bilmiyorum. Bu şeyin kedisi. Terzinin kedisi ama o da demek ki terziyi de bütün kediler terk ediyor ya.
Ha.
Bak.
Herkese şey.
Niye biliyor musun? Acayip kıskanıyor ya.
Ha.
Burada başka kedileri sevince vuruyor.
Aynen. Sıpa bak orada yemedi gitti onların alttan yiyor.
O şey diye onu yiyecekti.
Hmm. Kaç.
Yazık bu da ya. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi gel vereyim sana biraz. Gel. Gel gel. Oğlum hemen ye. Yemezsen aç kalırsın. Al. Hadi. Bunlar da hep nazlı abi. Boncuk çok kıskansın ya. Çok kıskansın. Duyuyor musun beni? He? Orada yemedin gittin. Kuyruğu kesin mamasını yiyorsun ya. Aklın gücün var ya şey ya. Plan içerisindesin ya. Ama iyi atladın arabanın üstünde ha. İyi sporcusun sen. Teknik çalışıyorsun. Bak kedi yiyor. Yesin bakalım. Güzel mi mama? Tabii problem olunca güzel olur. Biraz az var. Siz doyurdunuz yeterince. Gel burada da var bu. Gel. Al pis pis pis. Gel. Al. Al gel boncuk gel. Al. Aferin lan.
Bütün mamaları yiyecek, bitirecek. Kırık kuyruğunu yiyeyim ben senin. Kuyruğunun kırıklığına bak. Güzelliğine bak kuyruğunun. Kuyruğunun güzelliğine bak. Kuyruğunu yerim ben senin. Ses. Çene yapma. Çene yapma. He, baba mı dedin? Ne diyorsun? He? Ne diyorsun? Kuyruğumu elleme mi diyorsun? Ah, ah, ah. Pis, pis, pis. Al işte tam size uygun mama. Hepsini bitir. Çiçekler de ne güzel açmış ya. Vallahi çok güzel görünüyor. Nereye gitti o kedi? Gel korkma gel. Gel. Gel korkma gel. Gel kuzum gel. Oradakini yedin mi? Korkacak bir şey yok. Gözlerini yerim senin ha. Ye işte. Kıskanç boncuk. Gidiyorum ben, gelirim biraz. Tamam. Kıskanç boncuk. Kıskançlıkta sınır tanımıyoruz. Görüşürüz Boncuk efendim. Boncuk kızım. Ha, ne? Ne diyorsun? Ne? Ne çenesi yapıyor böyle? Gel. Ne? Ne diyorsun? Ne anı? Ne istiyorsun? Gitmeyi mi? He? Gitmeyi mi? Boncuk. Ne anlatıyorsun? Gideyim mi?
Gitmeyi mi? He? Gitmeyi mi? E yeter artık, saat geç oldu. Hadi sen de çık yukarı artık. Tamam. Ne? Telefonu yanaştırmıyorum, yapıştırıyorum telefona. Hadi gidiyorum ben, tamam. Gitmeyin mi? He? Mecbur gideceğim. Hadi görüşürüz Boncuk. Boncuk. Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? He? Ne anlatıyorsun? Hadi görüşürüz. Gidiyorum. Tamam. Sen burada kal. Tamam. Bak bu da gitmiş buraya yatmış. Hayat sana güzel. Oh ne güzel. Ne yapmaya çalışıyor? Oyuncu kedi. Şuna bak. Yazık, kuyruğu da yok. Vallahi şimdi boncuk dalar sana, kıskanır. He? Gel. Boncuğa daldırma kendine. Boncuk görüşürüz. Hadi hoşça kal. Görüşürüz. Ne? Ne anlatıyorsun ya? He? Ne? Gitmeyeyim mi? Mecbur gideceğim. Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kal. Hoşça kal. Bay bay. Kara kedi. Boncuk kapkarasın ya. Şş, Boncuk. Pis, pis, pis. Boncuk. Gidiyorum ben. Kara kedi gidiyorum. Gidiyorum kara kedi. Boncuk.